Ey yavrum ey, dalga yapa yapa geliyor.
Evet bak bak buradan sonra farlar kend... Oo dalgaya bak dalgaya bak. Tsunami gibi oldu be.
Aa park etmiş lan benim bir tane.
Şimdi olmuştur. Ona da su var içinde bak. <laughs>
Ey yavrum ey, sesi nerede?
Hakkında araba çok gömülüyor ya. Bir gelsin de bak. <laughs> Hiçbir şey gözükmüyor.
Lan su başka bir şey ya. Acayip bir keyif.
Tabii abi çok zevkli ya.
Arka kapıyı kilitledi.
Aha geliyor, dalgaya bak, dalgaya bak, dalgaya bak.
Onur'a bak ya.
Kenara gel Erkan.
Onur yüzerek geliyormuş, ne gülerim.
Bu tarafa gel, bu tarafa. <laughs> Oo. Bugünkü
Aaaa, şuraya bak, işi işi.
<laughs> kupadan geliyor değil mi? Şey içeri açsana içeriği bir.
İçeride bir bir hava atıyor.
İçeriği aç içeriği.
Kapıyı aç kapıyı.
İçeriği aç.
Marşlerin içi yıkandı işte, ne güzel. Yok kapıdan değil.
Oo. <laughs> Bu ayakkabıdan bir çekeceğim var.
Yok o arabanın içi yok, marşlerin içi. Yıkandı artık, onlar da çamur olunca temizlendi.
Bugünkü bir dakika bir dakika arkadaşlar.
Buradan döşeme şeyden böyle
Bugünkü gezimizin adı Toyota Tanıştırma Gezisi.
delikler var, bir de hava atıyor.
Bu Toyota'ların hepsi bir araya ilk defa geliyorlar. Ve hepsi de iki tanesi yeni değil mi bugün?
Evet.
Bizimki de yeni sayılır. Üçü de yeni.
Evet.
Artık Toyota grubu yapıyoruz.
Toy toy.
Duyurulur. Toy toylar yapıyoruz.
Toy toy. Toy toy off.
Şirin toy toylar.
Eyvah, alınıyor adam, öyle deme bak.
Beni almıyorsunuz mu yani?
<laughs> Sen git şeyle Alper'le Mustafa'yla takıl. <laughs> Cherokee grubuna git sen.
<laughs>
Biz sularda gezeceğiz, yüzeriz.
Bak takılırım ne olacak dedi. Bu ipneyi bırakalım burada.
<laughs>
<laughs>
Bir iki daha mı?